Şuraya yerleşeceğim. Hem korunaklı hem doğal şemsiyemiz var. Güneş az vuruyor, güzel esiyor. Yerleşelim bakalım. Herkese selam arkadaşlar. Yine acayip güzel bir yere geldim ama bu sefer hedefimiz tamamen avlanmak. Hedefimiz diyorum çünkü bu akşam Burak gelecek yanıma, dalış arkadaşım, badim. Birlikte böyle 1,5-2 gün sabahlı akşamlı böyle güzel dalışlar yapacağız. Daha yeni kuruldum. Siz arkada muhteşem bir manzara var. Şu anda göremiyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Çadırımı kurdum. Şimdi biraz düzenleyeceğim ortalığı. Burak'ı bekliyorum. Burak çıkıp gelecek. Ondan sonra akşam suyuna dalacağız. Arkadaşlar hedef balığımız sinarit. Normalden biraz daha derin dalışlar yapacağız. Hem badili olduğumuz için daha rahat dalışlar yapabileceğiz. Hem de potansiyel hedefimiz olan balığın gerektirdiği şartlara göre hazırlanacağız dalışımıza. Güzel şeyler yapacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Benim için çok önemli yorumlarınız, like'larınız, izlemeleriniz, beğenmeleriniz. Hadi bakalım neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Aksiyon dolu kampımıza hoş geldiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar inanılmaz bir orman var arkamızda. Artık gece tilkisi mi gelir, domuzu mu gelir orasını bilmiyorum ama çok keyifli bir kamp olacak kesin.
Burak Reis'in spesiyeli.
Ne diyorsun ya?
Yapma be. Ellerine sağlık abi. Çok iyi be.
Böyle mi yapıyorum?
<laughs> Güzel bir akşam yemeğimizi yiyelim abi. Sonra hedef sabah. Aynen aynen.
Bir şey var. Bir şey var, bir şey var, bir şey var orada.
Hassiktir oğlum, o ne lan?
Bir şey var.
O ne oğlum? Şuraya girdi. Açsana bir. Nereye gitti? Devasa bir örümcek gördüm.
Örümcek mi?
Yandan mı çıktı acaba? Şu çantayı çeksene be abi.
Olamaz böyle bir şey ya. Çok büyük.
Yana mı gitti acaba? O neydi lan öyle? Kesin burada bir yerde ya o. Allah Allah. Bence kaçtı.
Olabilir.
Evet arkadaşlar. Birazcık fazla vahşi bir yerde kalıyoruz galiba. <laughs> Az önce aşağıdan böyle bir çığlıklar geldi. Tilki miydi, domuz muydu? Anlamadık vallahi hiçbir şey.
Yiyeceklerimizi falan o yüzden indirdik aşağıya. En azından çok yakınımıza gelmesin ne gelecekse diye. Sabaha çıkarsak <laughs> Tori'yi kurban edelim.
<laughs> Kurban keseceğim. Aynen doğruyu kurban edeceğim.
<laughs> Şu şeyden bahsetmedim ya. Şeyi anlatayım bu arada. Gittik bugün ama elektroniklerle ilgili bir problem yaşıyoruz amına koyayım. <laughs> Önce denize girdik, kameraların şarjı bitik. Hiçbir şey çekemedik. O kadar olay oldu ki. Ondan sonra açtık, müzik setimizin şarjı bitik. Ne olmuş anlamadık. Bugün böyle bir enerjisel bir sıkıntı yaşıyoruz ama her şey yolunda. Biraz bir gerginlik yaşadık. Ufak çığlıklar, bağırışlar gelince aşağıdan. Ama geceyi bence sağ salim geçiririz diye düşünüyorum. Artık yarın suda güzel görüntülerle görüşürüz.
Ben hiç düşünmüyorum.
<laughs> Burak düşünmüyor, evet. Burak sağ salim geçiremeyebiliriz diyor ama benim umudum daha yüksek açıkçası. İnşallah yani. <laughs>
Allah.
Aa, kefal mi vurdunuz?
Evet.
Bir de mırmır mu var?
O kadar, ne yapalım ya.
Aa, bir de barbun.
Yetmez mi ya? Karnımız doydu yani.
Doydu mu?
He.
3 tane.
Yeter, idare eder ya.
Ya o kadar zıpkınlarınız, şeyleriniz var sizin. Doğru düzgün balık vuramıyorsunuz mu?
Ya karbon paletler var, zıpkın var ama arada bir şöyle bir şeyler çıkabiliyor yani.
Hiç. Hiçbir şey yok balık.
Ayda.
Yeter mi?
Ayda. Çok iyi.
Yeter mi?
Çok iyi. Yavrum benim, balıklara bak. Ağza bak arkadaşlar, ağza bakın. Ağza bakın şunun. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir güzellik var mı ya? Jilet gibi dişler. Bak bak. Ey, avcıyız avcı. Çok iyi be.
Tamam.
Dün inanılmaz bir tecrübe yaşadım. Allah'tan Burak'la birlikteyiz. Zaten tek başımıza genelde dalmıyoruz da. Ben orfoz balığını görmüştüm. Böyle bayağı büyük bir orfoz gördüm. Ona böyle kapılmışım. Onun peşinde dolaşıyorum, izliyorum onu. İzlerken üzerimdeki ağırlığa göre çok fazla bir derinliğe inmişim. Onu takip ederken hiç farkına varmadan. Yukarıya doğru yöneldim. Paleti vuruyorum, vuruyorum. Yerden 2 metre yukarıdayım. Daha fazla çıkamıyorum. Kesinlikle çıkamıyorum yani. İmkanı yok çıkmamın. Bacaklarım yanmaya başladı. Zaten bayağı kalmıştım suyun altında. Hiç tereddüt etmeden yani direkt kemeri attım. Kemeri attığım gibi zaten kıyafetin özelliğinden dolayı direkt beni roket gibi yüzeye çıkardı. Ama orada o bilinçli olmasam, eğer daha önce işte bu tarz bir eğitim almamış veya görmemiş ya da profesyonel biriyle takılıyor olmasam kesinlikle orada panik yapar. Hani başıma ne geleceği belirli olmazdı yani.
Ve bu konuyu da en son buluştuğumuzda konuşmuştuk. Hatırlıyor musun sen de?
Aynen, aynen abi. Kemer atma mevzusu.
Evet.
Mesela bak oradan da yer ediyor hiç şey kafana işte.
Aynen. Evet. Evet.
Biz Burak'la da her zaman konuşuyoruz. Sağ olsun o çok uzun yıllardır dalıyor. Çok tecrübeli. Bana da çok şey öğretiyor. Daha geçen hafta konuşmuştuk bu kemer mevzusunu.
Evet.
Direkt aklıma o geldi. Direkt attım kemeri yani çıkarken.
Ya işte böyle şeyler hep bir tecrübe. Ama kötü tecrübeler biraz. Ama bir yandan da bakıldığında çok da iyi tecrübeler. Çünkü hayatta risk taşıyan bir olay. Yani orada kemeri atmak aklına gelmese veya kemeri o an atamasan. İşte sürekli diyorum ya ben sana hep balık dizgini sürekli olarak takip et. Balık dizgini açılabilir. Tokanın olduğu yere takılabilir.
Hmm.
Sen onu atmaya çalışırken balık dizgininden atamazsın, kurtulamazsın o an için.
Kurtulamaz.
Çünkü orada senin paniğin ve heyecanınla da ne kadar çok uzun süredir de denizlerde bulunsan da yine o adrenalin yükseldiği için bir an önce nefes alma içgüdüsünü bastırıyor senin içinden.
Değil mi? Panikledikçe panikliyor insan.
Aynen öyle. Onun için hep işte sürekli konuşuyoruz. Hep tecrübe. Her gün bir tecrübe denizde. Her yeni bir dalış, her yeni bir tecrübe demek.
Aynen abi.
Sürekli.
Ama bu vesileyle ben kemeri attım.
Evet.
Burak da kemeri aramaya çalışıyordu. Benim ağırlığım olmadığı için dalamıyorum artık suya. Bir anda
Burak, Burak, Burak.
<laughs> 100 tane falan torik sürüsü geldi böyle sol tarafımda. Hemen döndüm, Burak Burak diye seslendim. Onun zıpkını da benim elimdeydi. Kameralarda dün problem vardı işte, pili boşalmış, nasıl oldu bilmiyorum. Çekemedik hiçbir şey.
Burak'a verdim hemen zıpkınını. Görür görmez sürüye doğru örümcek tekniği yapmıştı yine.
Evet.
İçlerinden en güzelini çat diye bir avladı hiç tereddütsüz şekilde. Anlayacağınız benim kemer mevzusu hayra geldi yani en sonunda.
Değil mi?
Sonra kemerden de hiç niyetim yoktu bulmakla alakalı falan. Dedim bırakalım çıkalım. Tam o sırada Burak bir de balığı çekerken yerden kemeri de gördü. Ama şeyden de bahsedeyim. Eğer dalış yaparsanız, yapıyorsanız üzerinizde ağırlık varken inip o kadar derinlikten diğer kemeri çıkartmak çok ciddi bir külfet. Hatta imkansız gibi bir şey yani.
İmkansız. İmkansız ve çok büyük bir tehlike.
Çok büyük bir tehlike. Yine Burak orada tecrübesini kullandı. Hani bir fikir olarak da başınıza gelirse söyleyeyim. İndi. Her inişinde kemerden bir ağırlık çıkarıp yukarıya geldi ve üzerinden birazcık daha ağırlık azaltarak indi aşağıya.
Yani zaten kemerin düştüğü yer yaklaşık 23 metre falan da orası.
Evet, değil mi?
Yani her inişimde 23'ten bir 5 metre daha yukarıya aldım. 3 defa indim zaten.
Evet.
Sürekli hep yukarıya aldım merdivenlerden.
Evet, her alışında aynen sürükleyerek daha da sığıya getirdi. Ama öyle bir durumda kesinlikle direkt kemeri alıp çıkmaya çalışmayın yani.
Evet.
Çok tehlikeli.
Ya şimdi o tarz derinliklere biz sürekli olarak inebildiğimiz için bu şekilde bir yöntem yaptık.
Ya,
Kendimize güvendiğimiz için. Ama atıyorum işte bazı dalan arkadaşlar vardır veya bazı kişiler vardır. İşte sadece bir defa inebilir o derinliğe.
evet.
Yani bir defa iner, bir daha işte ya nefesi yetmez ya cesaret edemez bir dahasına, hani bir şey olur mu diye çekinebilir. Öyle bir durumda en azından kemerin tokasının olduğu yere zıpkınınızın makara ipini bağlayıp
Ha,
yukarıdan çekebilirsiniz. Hiç yorulmadan da yani.
çok mantıklı.
Çok mantıklı bir olay.
Çok mantıklı aynen.
Hep bir tecrübe.
Abi hayatta aklına gelmez insanın işte ya.
Evet. Evet.
Tecrübe bileceksin ya.
Aynen öyle.
Çok iyi ya. Gerçekten muazzam bir yerdeyiz. Ormanın ortasında. Deniz de muhteşem. Sabah avımızı da yaptık, artık keyif çatacağız. Muhtemelen akşam dalış yapamayız artık çünkü çok yorulduk. Dün akşam daldık. Bir de bugünkü dalışımız bayağı bir uzun sürdü. Kahvaltımızı ettikten sonra artık bugünün keyfini çıkaracağız. Denize gireceğiz, yüzeceğiz, güneşleneceğiz. Akşamüstü dönmeye karar verdik çünkü bu gece kalamayacağız. Yarın sabah hem Burak'ın işleri var hem benim antrenmanlarım var. O yüzden kampı bu gece bitirmeye karar verdik. Çünkü asıl amacımız gelip dalış yapmaktı. Dalışımızı da yaptık. Çok güzel, verimli bir dalış da geçirdik. O yüzden zorlamanın da bir alemi yok yani. Çok keyif aldık biz, tatmin olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyif alarak izlemişsinizdir. Çünkü biz çok keyif aldık gerçekten. Hem Yaptığımız avla hem burada geçirdiğimiz vakitle çok eğlenceliydi her şey. Sağ olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.